Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle karın bölgesini çalıştıracağız ve başlayalım. İlk hareketimizle başlıyoruz. İlk önce size gösteriyorum ve bu hareketi 30 saniye boyunca birlikte yapacağız. İlk ben gösteriyorum. Çapraz ayak, çapraz kol birbirine getiriyoruz ve diz çekiyoruz. Olabildiğince karnımızı sıkıyoruz ve dizimizi ne kadar yukarıya çekersek bu hareketi çok iyi bir şekilde hissederiz. Ve ben gösteriyorum. Bu şekil. 3 kez sol bacak, 3 kez sağ bacak. Evet ve başlayalım. 30 saniyemiz şu an başladı birlikte. Hadi başlıyoruz kızlar. 1, 2, 3. Evet 1, 2, 3. Evet 1, 2, 3. Evet 1, 2, 3. 1, 2, 3. Derin derin nefes alın. Evet kızlar hadi. 1, 2, 3. Bu hareket size kolay geliyorsa hızlanabiliriz. Siz en iyi pozisyonda yapmaya çalışın. Zorlandıysanız bırakmayacaksınız. 30 saniye yapacağız birlikte. Hadi dayanın. 3. Evet ve saniyemiz bitti. Çok güzeldi. Derin derin nefes alıyoruz. Evet, ikinci harekette görüşmek üzere. İkinci hareketimize başlıyoruz. Pilates matıma yatıyorum. Dizlerimiz kendimize doğru çekik. Ve yattığımda pilates matıma bel boşluğum açık oluyor. Herkesin şu an belki de açıktır. Ve bel boşluğunu yavaşça dışarıya doğru karnımızı vererek kapatıyoruz. Bel boşluğumuzu kapatmamız lazım. Çünkü ağrı olmasın, bel rahatsızlığı olanlar olabilir. Bu yüzden bel boşluğumuz şu an tam bir şekilde kapalı. Pilates matıma bel boşluğum net bir şekilde dokunuyor. Evet, ikinci hareketimize başlıyoruz. İlk önce gösteriyorum. Topuklarımıza dokunacağız. Bunu 12 tekrar yapacağız ve başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, derin nefes alın. 9, 10, 11, 12. Evet. Karın kaslarımıza vuralım. Biraz dinlenelim. Derin derin nefes alalım. Ve üçüncü hareketimize geçiyoruz. Üçüncü hareketimizi yaparken de bel boşluğumuz pilates matımızdan kalkmayacak. Bugün yapacağımız bütün hareketlerde kalkmaması lazım. Evet, üçüncü hareketimizi size ilk başta gösteriyorum. Ayağımızı kaldırıp uzanıyoruz. Evet ve başlayalım. 12 tekrar kızlar. Hadi başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yatarken nefes alıyoruz ve veriyoruz. Nefes alıyoruz ve kalkarken veriyoruz. 9, 10, 11, 12. Evet. Derin derin nefes alalım. Karın kaslarımıza vuralım. Biraz yanmaya başladı sanki. Ve dördüncü hareketimize geçiyoruz. Dördüncü hareketimize geçerken dirseklerimiz yanlarda olacak ve dizimizi kendimize doğru çekip uzatacağız. Bu harekette ilk başta deneyin. Bu harekette zorlanırsanız tek ayak yapacağız. Yani dizimizi kendimize doğru çekip sağ ayağı uzatacağız. Ve geri kendimize doğru çekeceğiz. Sonra sol ayağı uzatacağız. Eğer zorlanırsanız ikinci gösterdiğimi yapabilirsiniz. Ben çift bacak deneyeceğim. Siz hangisinde rahatsanız onu yapın. Ve başlıyoruz. 12 tekrar kızlar. 1. Çekerken nefes al ve ver. 2. Çekerken nefes al ve ver. 3. 4. 5. Evet, orada bekle. Evet. Bırakma ve çek. 6. Nefes al. Ver. 7. Nefes al çekerken ver. 8. Evet, az kaldı. 9. Evet, çekiyoruz ve uzat. Biraz bekle orada. Evet, çek. 10. Evet, 11. Evet, son hareket. 12, bırakma, uzat orada. Biraz duralım orada birkaç saniye ve çek kendini doğru. Evet, yavaşça beklet. Ve 20 saniye dinlenelim. Beşinci hareketimize devam ediyoruz. Pilates matımıza yatıyoruz. Dizlerimiz kendimize doğru çekik ve bu hareketi yaparken sağ bacağımız sol bacağımızın üstüne geliyor. Ellerimiz ensemizde ama hiçbir şekilde ensemizden güç almayacağız. Bu hareketi 6 sol tarafa yapacağız ve 6 sağ tarafa yapacağız ve başlıyoruz birlikte. 1. Çapraz mekik. 2, 3. Nefes al ver. 4. Nefes al ver. 5 ve 6. Evet, dinlenelim. Şimdi sol bacağımızı sağ bacağımızın üstüne koyduk. Diğer tarafa yapıyoruz. Başlayalım kızlar. 1, 2. Yatarken nefes al ve ver. 3. Nefes al ver. 4. Nefes al ver. 5. Evet, son hareket 6. Evet, bitti. Karın kaslarımıza vuruyoruz. Biraz zorlandık. Ve 6. hareketimize geçiyoruz. Yarım mekik çekeceğiz. Aynı dediğim gibi hiçbir şekilde bel boşluğumuz pilates matımızdan kalkmayacak ve dizlerimiz kendine doğru çekik. Bu hareketi yaparken elleriniz çapraz bir şekilde olmasını istiyorum göğsünüzden ve yavaşça hiçbir şekilde yavaşça kalkacağız. Hiçbir şekilde bel boşluğunuzu kaldırmayacaksınız ve boynunuzdan destek alarak kalkmayacağız. 12 tekrar yavaş yavaş yapacağız birlikte. Başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Yatarken nefes al ve ver. 6. Nefes al, ver. 7. Nefes al, ver. 8, 9, 10. İki hareket kaldı. 1, 2. Evet ve bitti. Karın kaslarımıza vuruyoruz. Acıdığını biliyorum. Dayanın. Ve 7. hareketimize geçiyoruz. 7. hareketimizde dizlerimiz 90 derece açıyla dümdüz duracak. Ve bu harekette ellerimiz yanda. Yarım mekik yapacağız. Bu da 8 tekrar. İlk önce gösteriyorum. 1, 2, 3, 4. Bu şekil. Ve birlikte başlıyoruz. 8 tekrar. Hadi başlayalım kızlar. Dayanın, az kaldı. 1, 2, 3, 4. Karın kaslarınızı sıkın. 5. Yatarken nefes alıyoruz ve veriyoruz. 6, 7, 8. Evet, biraz bu şekilde duralım. Nefes al ver. Evet ve yavaşça bırak. Evet, biraz karın kaslarımıza vuralım. Ve 20 saniye dinlenelim. Diğer hareketlerimiz devam ediyoruz. Bu hareketi yaparken plank pozisyonuna geleceğiz. İki ellerimiz de paralel bir şekilde olacak ve bacaklarımızı uzatacağız. Bu hareketi yaparken kalçamız ne yukarıda ne aşağıda, tam düz bir şekilde olacak. Bu hareketi yaparken dizlerimiz çapraz bir şekilde yanlara doğru çekeceğiz. 16 tekrar yapacağız kızlar ve birlikte başlayalım. 1, 2, 3, 4, nefes al ver. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, az kaldı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet. Ve dinlenin. Biraz kendinizi belden dinletin. Evet. Yavaş yavaş toplanıyoruz ve plank hareketimize geçiyoruz. Plank hareketinde 30 saniye duracağız. Yapacağınıza inanıyorum. Ve plank pozisyonunda dizlerimizi bu şekil yapıyoruz. Ne kalçamız yukarıda ne de aşağıda olacak. Tam bir şekilde düz olacak. Ve başlayalım kızlar. Başladık. Evet, az kaldı. Evet, 30 saniye. Şu an karnımızın yandığını hissediyor muyuz? Az kaldı. Kalçanızı kaldırmayın sakın. Destek almayın. Çok az kaldı. Saniyenin yarısı. <laughs> Az kaldı. Acı var. Ve bu karın gidecek birazdan. Evet. Ve Bitti. Evet kızlar, bitti. Bu hareketleri yaparken belimizi biraz daha rahatlatalım diye bu hareketi bu şekilde bitirelim. Evet, esneyin. Ve bugün sizlere karın bölgesini 8-9 hareketle yapmış bulunmaktayız. Bu hareketleri düzenli bir şekilde yaparsak yazın bomba gibi gireceğimize inanıyorum. Sağlıcakla kalın.